Değerli YouTube kanalımı izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız kalelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.